Sözcükler boğazında düğümlendi, gözleri ise her şeyi anlatıyordu. Nefes nefese kalmıştı, köşeye sıkışmış bir sır gibi, artık kaçacak yeri kalmamıştı. Onca yalanın, saklanan geçmişin, ertelenen yüzleşmelerin ardından beklenen an gelmişti, söyle. Diye haykırıldı. İtiraf et. Titreyen elleriyle başını öne eğdi. Herkesin nefesi tutulmuştu. Sessizlik, gözlerinin içine işliyordu. Bir zamanlar aşk sandığı şeyin aslında ne kadar büyük bir aldanış olduğunu artık biliyordu. Gerçek, duvarları tek tek yıkıyordu. Ben yaptım, dedi fısıltıyla, ama o fısıltı sanki tüm salonu inletti. Şaşkınlıkla bakıştılar, kimse bu kadarına hazır değildi. Her şeyin değişeceği andı bu. Geçmişin izleri birer birer gün yüzüne çıkarken, sadece suç değil, kalpler de ifşa oluyordu. Yıkılan hayallerin, parçalanan güvenin ortasında kalan o cümle herkesin aklında yankılandı, söyle. İtiraf et. Ve o artık sustukça değil, konuştukça özgürdü.